Dostlar selamlar. Burghausen'a kar yağdı. Almanya'nın birçok yerine yağdığı gibi. Ben de bu karlı yollarda hem sizi için bir video hazırlayacağım, hem de bilgi vereceğim yine. Parasal bilgiler yine. Dostlar biliyorsunuz geçen sene ev almıştık. Ev aldıktan sonra tabii evin normal vergileri de var. Alım satımla alakalı vergiden bahsetmiyorum. Yıllık evin vergilerinden bahsediyorum. Bu yıllık evin vergisi 3 ayda bir 30 euro mu ne böyle bir şey kesiliyor. Yani 4 ayda bir 30 euro mu? Çok yüksek bir miktar vergi ödemiyoruz. Benim aslında bahsetmek istediğim vergisi değil de su parası, çöp parası, atıklar yani. Çöp toplanıyor 2 haftada bir. Artı işte atık su parası, temiz su parası, bir de vergi. Hepsini birden Stadtwerke Burghausen yani şey kesiyor, belediye kesiyor diyeyim ben size. Bizim banka hesabından. Evi aldıktan sonra banka hesabını bildiriyorsun gelip buraya. Ya da bir form var, onu dolduruyorsun internetten. Çok dijitalleşmiş bir <laughs> teknolojileri yok tabii ki. Ama form var yani bir tane, onu doldurup ya mektupla gönderiyorsun ya e-posta atıyorsun. E-postayı kabul ediyorlar. Onda bir sıkıntı yok ve kabul ettiler. Yıllık olarak 150 metreküp bir su şey yapmışız. Sayacı da kendiniz okuyorsunuz. Yine form dolduruyorsunuz. Sonra formu postayla gönderiyorsunuz filan. Neyse. Su parası dedik. Atık su parası, çöp parası, bir de vergi. Bunların hepsinin toplamı benden ortalama ne kesiliyor biliyor musunuz? 3 ayda bir 150-160 euro civarında bir para kesiliyor. 3 ayda bir. Yani demek istediğim çok düşük bir para değil ama çok yüksek bir para da değil. Yani bir eviniz olursa ödeyeceğiniz aşağı yukarı vergilerle beraber, yani ev vergisi işte Türkiye'de de konut vergisi olarak geçiyor galiba bu. Yani bu bir gelir vergisi değil, konutun yani evin vergisi. Artı işte su parası filan. Elektrik yok bunda. Elektrik tamamen ayrı bir sistem. Onu abone oluyorsunuz filan. Hatta abone olunca size bir şeyler veren firmalar filan var. O apayrı bir sistem.
Ben de işte o yıllık sayacı okudum. Yıllık kullandığım metreküp bazında suyu bildiren kağıdı doldurdum. Üstüne de işte gönderdim. Yani aslında göndermedim, direkt getirdim attım. Normalde postaya da atabiliyordum. Ama ben zaten yolumun üstündeydi. O sayacı <laughs> okuma kağıdını bunlara verdim. Gördüğünüz gibi sıfır işçilikle adamlar. Sayaç okuyan bir işçi falan yok. Bunu zaten biliyorsunuz, eskiden bahsetmişimdir. Elektrikte de öyle. Sayacı kendiniz okuyorsunuz, firmaya söylüyorsunuz. Yani buna sizin bir zararı var mı? Bunu kötüye kullanılacak bir yöntem midir? Aslında buralarda yok işte. Buralarda Almanya'da bunu kötüye kimse kullanamaz. Yani düşük gösterseniz bir sonraki sene tekrar yani en son okunan miktardan size söyleyecekler. Yani bu sene 100 metreküp kullandım desen bu sefer seneye 200 metreküp kullandım demek zorunda kalacaksın. Hadi 2 sene atlattın, 3. senede söylemen lazım. O yüzden harfi harfine söylemekte fayda var. Elektrikte keza öyle. Hadi az söyledin elektrik firmasına sayacı. Kapatırken eninde sonunda senden şeyi okumak istiyorlar. Hatta online olarak bir kısmı görebiliyor da elektrik firmalarının. O nedenle sayacınızı kendiniz okuyorsunuz. Paşa paşa söylüyorsunuz. Kim sayaç okuma memurudur, odur budur yok burada. Elektrik firmaları bu arada online tamamen. Çoğunlukla %99'u online'dır. Yani okursunuz. İnternetten formu tık tık doldurursunuz sene sonunda. Onlar da sizin sene sonunda az mı kullanmışsınız, çok mu kullanmışsınız ona göre bir maksuplaşma yaparlar. Türkçesi galiba bu ya da Arapça mıdır artık neyse. Doğru söylediğimi umuyorum. O şekilde faturanız çıkar. Genelde bu aralar <laughs> çok elektrik zamlandığı için tabii fiyatlar çok yüksek. %80-90 insanlar üstüne para ödemek zorunda. Bu arada hava dün akşam enteresan biçimde soğuktu ya. Dostlar, hava dün akşam eksi 12 dereceye kadar düştü. Sabah eksi 11 dereceydi. Çocukları okula bıraktım. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.